Mezovit kamp alanına doğru yürüyoruz şu anda, Kaçkar Dağı'na doğru. Sis var. Görebilirsiniz. Görüş mesafesi fena değil. Yani şu an biraz sis yukarıda. Fakat bize doğru geliyor, bakalım. Zaten sürekli burada hava değişiyor. Hüseyin'le beraber geldik buraya. Yani yolda da yukarı kavrunda bir yabancı arkadaşla tanıştık. Pakistanlı fakat Amerika'da yaşıyormuş. Buraları geziyor. Ta oralardan gelmiş yani. Şimdi hep beraber şeye çıkıyoruz. Kamp alanına doğru çıkıyoruz. Arabayı arabayla geldik. Arabayı yukarı kavrunun orada bıraktık. Bugün yürüyüş yapıp orada kamp yapacağız. Özlediğimiz yerlerdeyiz yine. Yani kamp alanına giden yol arkadaşlar çok belirgin. Hatta zirveye çıkan yol bile çok belirgin. Sürekli böyle kırmızı işaretleri görüyorsunuz. Yine taş babalar var ve patika belirgin bir şekilde devam ediyor. Şurada görebileceğiniz gibi. O yüzden yürümekte zorluk çekmiyorsunuz. Ek kontrol için Maps nokta me'yi kullanabilirsiniz burada.
Bu bölgeye arkadaşlar üçüncü gelişim. Yani her geldiğimde farklı bir görüntüyle, manzarayla karşılaşıyorum. Ya bu Kaçkar bölgesinde hava çok değişken. Sürekli ya bir sis oluyor, bir yağmur oluyor, bir güneş açıyor, dolu yağıyor. Ve her geldiğinizde farklı bir manzarayla karşılaşıyorsunuz illaki. Bu da burayı güzel kılan noktalardan birisi. Yani üçüncü defa geliyorum. Fakat ilk defa geliyormuş gibi hala haz alıyorum. Yani doğayı seviyorsanız eğer mutlaka görmeniz gereken yerlerden bir tanesi bu bölge Türkiye'de. Mezovit kamp alanına geldik. Ya burada çok fazla aslında kamp alanı var. Dağa tırmanmak isteyenler genelde şu tepenin arkasında kamp yapıyorlar. Daha yaklaşım daha kolay olsun diye. Biz dağı izlemek için daha geride kamp yapıyoruz. Evet, şurada boğayı görüyorsunuz. Burada yabani boğalar var. Burada beş altı tane var böyle. Biz de buralarda bir yerde kamp yapacağız. Arkada hemen Mezovit Gölü var. Kampımızı kuracağız. Hafiften yağmur çiseliyor. Bakalım artık duruma göre bakacağız burada. Kampımızı kurduk. Yemeğimizi yedik. Sonra yağmur yağdı. Mecburen çadırlarımıza çekildik. Şimdi buzulları görmek için daha doğru tırmanıyoruz. Size güzel bir manzara göstereyim. Burada güzel bir menderes var. Şurada hemen sarı ve yeşil ufak gözüken çadırlar bizim çadırlarımız. Burada harika bir menderes var.
Geçen sene dağa tırmandıktan sonra görmüştüm burayı. Şimdi buzulları görmek için yukarıya doğru çıkıyoruz. Buzulları göreceğiz. Daha sonra kamp alanına döneceğiz. Burada tekrar drone uçurmak istiyorum. Hava açmaya başladı. Fakat sürekli değişiyor. Bir yağmur yağıyor, bir sis basıyor. Bir güneş açıyor. Hava sürekli değişken. Ama manzaralar çok güzel. Bir de böyle farklı havalarla görmek de güzel oluyor yani. Her hava koşulunu görüyorsunuz. Bu her zaman denk gelmiyor. Bu sefer öyle oldu. Güzel oldu bizim için de. Kamp alanına geçmekten vazgeçtik. Yağmurun etkisi de iyice azaldı. Şöyle göstereyim size. Kampa yaklaştık zaten, hemen kampımız şurada. Boğaları görüyorsunuz. Şimdi şurada bulutlar var. Sis böyle, sis denizi oluşmuş. Şu önümüzdeki tepeye doğru gideceğiz. Orada en azından bir bulut denizini izleyelim diyoruz. Bayağı güzel bir görüntü var. Bulutlar yukarıya doğru çıkıyor. Yağmur hafif çiseliyor yani, çok fazla problem değil şu an. Tam bulutları izlemeye geldik. Sis iyice arttı. O yüzden istediğimiz görüntüleri alamadık oradan. Biraz oturduk bekledik fakat sis de almayınca artık kamp alanına dönüyoruz. Yani şu an görüş mesafesi gördüğünüz gibi çok az. Kamp alanına gidip biraz orada oturacağız. Eğer tekrar aynı görüntü çıkarsa geri döneriz. Zaten kamp alanımızdan gittiğimiz yer on dakikalık uzaklıkta. Boşuna orada beklemenin anlamı yok.
Evet, sis dağıldı, manzara açıldı tekrar. Tam yemek yapıyorduk. Fakat manzara reddedilemeyecek kadar güzel. O yüzden hemen gidip tekrar geleceğiz. Yemeğe devam edeceğiz. Günaydın arkadaşlar. İleride boğalarımız var. Biz toparlandık artık. Kamp alanından ayrılacağız. Gece yağmur yağdı bayağı. Şu an hava açık, güzel. Şöyle göstereyim. Güneş de çıkmak üzere. Saat yedi buçuk civarı. Şimdi aşağıya doğru ineceğiz, Kavrun Yaylası'na doğru. Daha sonra Avusor Yaylası'na gitme planımız var. Bakalım yol durumuna göre artık karar vereceğiz. Muhtemelen gideriz herhalde diye tahmin ediyoruz. Bugün de orada geçecek yani. Bu videoluk bu kadar. Dönüş yolunda yine bir şeyler görürsem çekerim. Boğalar mesaiye başladı yine. Böyle yerlerden de geçmeniz gerekebiliyor. Daha kolay yerler de var fakat biz bu sefer bu taraftan geçtik. Ufak ufak taşlar var. Ve oldukça kaygan. Şu sistemi çok sevdim arkadaşlar. Su şişenize direkt böyle hidrasyon hortumunu takıp su içebiliyorsunuz. Kirlendi mi şişenizi değiştirin. Güzel bir şey yapmışlar yani CamelBak sisteminden bence daha iyi. Ters ışıkta da kalmayalım. CamelBak sisteminden bence daha iyi çünkü yani sürekli çantanızın içine koyup çıkarma derdiniz yok. Çantanızın yanında sürekli suyunuzu tazeleyip içebiliyorsunuz. Güzel sistem, ben beğendim, hoşuma gitti yani, ilk defa kullanıyorum ben de. Göstereyim dedim. Şeyini bırakırım. Adını falan, linkini bırakırım videonun açıklamasına. Bakmak isteyen olur belki. Bayağı efektif yani. Diğer türlü önceden şişeyi üstüme sabitleyip yol üstünde durup içiyordum. Şimdi yürürken çok rahat içebiliyorum. Ve değiştirilmesi de kolay. O yüzden kullanması bana gayet mantıklı geldi.